performans analizi nasıl yapılır bunu göreceğiz. Örnek hazırladım. Daha önce yine yaptığım projelerden biri. Performans analizini yapmadan önce analiz sonuçlarına giriyoruz. Gördüğünüz gibi nonlinear analiz, kiriş, kolon, donatı düzenleme kısmı var. Buraya girdiğinizde bakın bizim analiz sonucumuzda oluşan donatıları kopyala diyoruz. Eğer siz bu donatıları bilmiyorsanız burada minimum pursantaja göre de bir donatı belirleyebilirsiniz. Geldik. Şimdi analiz sonuçlarındaki donatılarımızı burada kopyalıyoruz. Daha sonra bilgi girişi kısmımıza geliyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğimizde yapmamız gerekenlerden ilki, eğer yapımız sünek bir yapı olarak tasarlanmamışsa, yani eski bir yapıysa, çünkü eski yapılar süneklilik koşullarını sağlaması zor. Ondan dolayı geldik. Burada R katsayımızı 4 yapıyoruz. Yapacağımız diğer bir işlem, sol tarafta güçlendirme elastisite modülü seçimi var. Geldik. Burada çelik değerimizi girdik. Örnek olarak iki katımızın C20 dökülmüş olduğunu düşünelim. Ondan dolayı da bir performans analizine gitme durumumuz var. Bunu nasıl yapacağız? Bakın bu sağ tarafta E1 yeni elemanlar, yani yeni takviye elemanlar. Eğer güçlendirme gerekecekse E1 kısmından yapacağız. E2'den E9'a kadar olan kısımlar ise bizim mevcut elemanlarımız. İlk iki katımızı C20'ye göre ayarlıyoruz. Burada C20 için gereken değeri girdikten sonra bakın all dediğinizde bodrum katımızdaki kolon ve kirişler C20 olarak tasarlanmış oldu. Yine ikinci katımızda da all dedik. E2 oldu. Yani burada E2 olarak gördüğünüz C20 beton. Üst katları da değiştirmiyorum. Hani burada performans analizine girme nedenimiz ilk iki katının beton dayanımlarının düşük çıkması olsun. Bunları yaptıktan sonra geliyorsunuz takviye projesi opsiyonlarına. Burada deprem yapı güçlendirme sekmesini tıklamanız gerekiyor ki program bunun bir performans analizi olduğunu anlasın. Daha sonra çatlamış kesite göre analiz yapıyoruz ve kuşatılmış kolon kısmını da açıyoruz arkadaşlar. Bu alttaki kısımlar güçlendirme yaptıktan sonraki bizim analiz opsiyonlarımız. Yani burada aradaki kirişleri varsayacağız mı, yoksa kirişler çok zayıfsa burada kirişleri iptal ederek bu sağdaki kısmı seçmemiz gerekecek. Ama şu an biz güçlendirme yapmıyoruz. Sadece performans analizini göstereceğiz. Burada bu bilgileri girdikten sonra binanızın bilgi düzeyi katsayısı önemli. Binamızın önceden projesinin olduğunu varsaydık ve sadece sıkıntımız ilk iki katta C20 beton dökülmüş. Ondan dolayı bina bilgi düzeyimizde 1 aldık arkadaşlar.
Eğer farklı bir bilgi düzeyiniz varsa da onu yönetmelik çerçevesinde hangisi size uygunsa yapabilirsiniz. Kaydediyoruz ve çıkıyoruz arkadaşlar. Daha sonra projemizi tekrar kaydedip analize sokuyoruz. Analizimizi yaptık. Burada yapı deprem performans raporu diyor. Buraya geldiğinizde indeksten bina performansına geldik. Hemen kullanımı sağlamıyor. Can güvenliği durumu diyor. Kat ilavesi yapılabilir. Can güvenliği durumunu sağlamış. Eğer burada diyelim ki can güvenliğini sağlamadı ama biz performans analizlerinde non-lineer analiz de yapabiliriz. Çünkü daha gerçeğe yakın bir analiz olur. Gelin bir de onu yapalım. Proje opsiyonlarında lineer analiz değil de non-lineer analizi seçiyorum. Ve kaydedip tekrar analize sokuyorum binamızı. Burada daha gerçeğe yakın bir analiz oluşturuyoruz. Çünkü non-lineer analizde şekil değiştirmeleri gerçeğe yakın olarak tasarlıyor. Hesabını ona göre yapıyor. Şimdi analiz sonucunda bize binamızın seviyesini gösterecek. Performans seviyesi, bakın burada gördüğünüz gibi X yönünde ve Y yönünde can güvenliği performansını sağlamış. Yani bu konut olduğu için can güvenliğini sağlamasında herhangi bir sorun yok. Eğer bir okul olsa, hastane olsa hemen kullanımı sağlaması gerekecekti. Ondan dolayı burada bir sıkıntımız yok. Performans analizimizi de bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar.